Gayrimenkul Değer Artış Kazancı Vergisi, miras veya bağış yolu ile edinilen konutlar hariç, gayrimenkulün tapudaki alış tarihinden itibaren tam beş yıl geçmeden satılması durumunda satış yılı içerisindeki istisna tutar üzerinde yer alan kazanca uygulanan bir vergidir. Yani alış tarihi üzerinden tam beş yıl geçtikten sonra satılan gayrimenkuller vergiye tabi değildir ve beyanname vermelerine gerek yoktur. Gayrimenkul alış tarihi, tapunun resmi olarak alındığı yani tapunun üzerinde yazan tarihtir. Ancak tapu alınmadan önce evde oturulması ve bu durumun ikametgah, fatura ve benzeri resmi bir belgeyle kanıtlanması halinde tapu alım tarihi yerine evde oturulmaya başlanan tarihte kabul edilebilir. Gayrimenkul Değer Artış Kazancı Vergisi hesaplaması ise şu şekilde yapılır. Gayrimenkulün alış değeri enflasyona göre düzeltilir ve bugüne göre gayrimenkul değeri bulunur. Enflasyona göre düzeltilen alış değeri ile satış değeri arasındaki fark hesaplanır ve enflasyondan bağımsız olarak elde edilen gerçek kazanç bulunur. Bulunan gerçek kazançtan satış sırasında satıcının ödediği tapu harcı bedeli, istisna tutarı ve konut kredisiyle alındıysa ödenen faiz kısmı gider olarak düşülerek safi kar yani vergiye tabi tutar bulunur. Bulunan tutara vergi dilimi uygulanıp ödenecek vergi hesaplanır. Değer artış kazancı vergisi beyannamesi her yıl Mart ayının bir ila otuz biri arasında vergi dairelerine veya Gelir İdaresi Başkanlığı'nın hazır beyan sistemi üzerinden verilir. Başvuru sonucunun takibi ve ödemeler ise Gelir İdaresi Başkanlığı uygulaması ve internet sayfası üzerinden gerçekleştirilebilir. Daha fazla bilgi almak ve hesaplama yapmak için hesapkurdu nokta com gayrimenkul değer artış kazancı vergisi hesaplama sayfamızı ziyaret edebilir, sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.